Bu videomda Skywarp karakteri Transformers Ayın Karanlık Yüzü filminde var mıydı sorusunu cevaplayacağım. Nest askerlerinin gökdelene çıktığı sahnede uçan üçgen şeklinde bir şey gözüküyor. Bu Starscream değil çünkü birkaç dakika önce Starscream Sam tarafından öldürüldü. Thundercracker'da olamaz çünkü Thundercracker hava savunması yapıyordu. Tek bir karakter kaldı, o da Skywarp. Skywarp dünyaya nasıl geldi onu anlatacağım. Filmin ortalarında Washington D C sahnesinde Sentinel uzay geçidi açıyordu ve oradan çok sayıda Decepticon gelmişti. Bu Decepticonların arasında Skywarp da gelmişti. Sonra Skywarp bir hava üssüne gidip Lockheed Martin F yirmi iki Raptor'u taradı. Skywarp filmde ne zaman öldü onu anlatacağım. Optimus filmin son sahnelerinde döne döne herkesi tarıyordu. Orada havadan Skywarp'a saldırıyordu. Skywarp Optimus'un saldırısı sonucunda orada öldü.